İlçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. Yıl dönümünü kutluyoruz. Vakfıkebir halkının bu onurlu günü kutlu olsun. Bugünlere ulaşmamızda emeği geçen, canlarını ortaya koyarak mücadele verenleri şükranla anıyorum. Aramızdan ayrılmış olan gazilerimize ve vatan uğruna şehitlik mertebesine ulaşanlara Allah'tan rahmet diliyorum. İlçemiz 22 Temmuz 1916 yılında işgal edilmiştir. Türk insanının mayasında var olan hürriyet ve bağımsızlık duygusu bir kez daha kendini göstermiş, Vakfıkebir'in kahraman insanlarının direnci, cesareti, birlik ve beraberliği bu sıkıntılı günleri geride bırakmamızı sağlamış ve 14 Şubat 1918 tarihinde ilçemiz düşman işgalinden kurtarılmıştır.
Vakfıkebir Çarşı Mahallesi muhtarıyım. Bugün 103. yılını kutladığımız Vakfıkebir'imizin düşman işgalini kutluyoruz. Tüm geçmişlerimi yad ediyorum ve buradan şu konuya dikkat çekmek istiyorum. İlçemizde malumunuz herkese bilinen sivil bando takımı var. Kendileri son dönemde Trabzonspor'un şapka akımı vardı. Kendileri de o kasketi taktılar. Biz de çok memnun olduk. Ama şu bilinsin ki bu kasket bize efsanelerden kaldı. Ahmet Suat Özyazıcı, Özkan Sümer, mekanları cennet olsun. Yani ecdatlarımızdan kaldı.
Bugün Vakfıkebir ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. Yıl dönümü. Bu etkinlikler kapsamında Vakfıkebir Sivil Bando ekibi Trabzonspor'a destek olmak amacıyla kasketlerini takarak sahada yer aldılar. Bundan dolayı Trabzonspor'a hem destek oldukları için hem de Vakfıkebir'in bu kurtuluş gününde güzel bir anı yaratmak adına kasketleriyle beraber bizlere bu ambiyansı yaşattıkları için Sivil Bando ekibine teşekkür ediyorum.
Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ayrıca bu anlamlı günümüzde Sivil Bando ekibimize ve bizleri her kurtuluş töreninde yalnız bırakmayan Mehter takımına da teşekkür ediyorum.
Her zaman bekliyoruz başkanım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Merhaba, ben Anıl Sağlam, inşaat mühendisiyim. Sivil bando takımının kurucusuyum. Daha önce okul yıllarında bando çalmış arkadaşlarımızla bir araya gelerek böyle bir oluşumda bulunduk. İlk olarak Trabzonspor formalarıyla çalışmalarımıza başladık. Ardından Türk bayrağı temalı kıyafetlerimizle bayramlara katıldık. Bugün de Vakfıkebirimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümüydü. Bugün de burada tekrar bir gösteri yapalım dedik. Bildiğiniz üzere son zamanlarda Trabzonspor'umuzun bir kasket olayı vardı. Kasketler geri döndü diye. Biz de kasketler geri döndü diyerek bugün kasketlerimizle birlikte gösteri yapalım dedik. Umarım beğenilmiştir. Umarım herkes memnun kalmıştır diyelim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Vakfıkebir Sivil Bando ekibi olarak Trabzonspor'umuzun kasket modasına biz de ayak uydurmak istedik. Sayın Hocamız Abdullah Avcı'nın söylediği gibi Ahmet Suat Özyazıcı'dan beri gelen kasket modasını biz de Vakfıkebir'imizin kurtuluşu olan 103. Kurtuluş yıl dönümü olan düşman işgalinden kurtuluşunun 103. Yıl dönümünü kutlarken kasket modasıyla biz de Trabzonspor'umuza bir ayak uyduralım istedik. Destek verelim istedik. Söyleyeceklerim bu kadar.
Erdal. Toplan şimdi ikişerli gel bana gel. Gel gel gel.
Merhaba. Ben Doğuş Bulut. Sivil Bando takımındayım. Daha önceki yıllarda bando çalan arkadaşlarımızla bir geleneği devam ettirmeye çalışıyoruz. Bugün 14 Şubat, ilçemizin kurtuluşu. Bu toprakları bize yurt bırakanlara teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün daha önceki törenlerimizden farklı olarak kasket taktık. Hani son günlerde Trabzonspor'un yükselen grafiğine paralel olarak hocamızın başlattığı modaya daha önceki efsane teknik direktörlerimizden esinlenerek biz de bugün bu anlamlı günde kasket takarak destek veriyoruz.
Kimse yok, çalma.